Mehmet hoş geldin Spor Alles'e.
Hoş bulduk. Tam gününde yayın yapıyoruz.
Aynen, sıcak gelişmeler var ama ben önce kısa bir şeyler almak istiyorum izninle. 96 yılında başladım mesleğe. O zamanlar Babıali hala devam ediyordu. Sonra gazeteler yavaş yavaş şehir dışına taşınmaya başladı. Sonra şehir büyüdü. İnternet çıktı. Her şey çok değişti. Spor medyası değişti. Türk basını değişti. Sonra YouTube denen bir şey çıktı. Ve biz de sonunda 2024 yılında sandalımızı bu YouTube okyanusuna salmaya karar verdik. Bugün de Spor Alles'le herkesin karşısındayız. Ama Galatasaray'da sıcak gelişmeler var. Onlarla başlayacağız muhtemelen. Sanırım iki oyuncu gidiyor Galatasaray'dan.
Şöyle bir anons yapalım Coşkun abi. Kerem Aktürkoğlu ile Köhn'ün transferine bir açıklık getirelim. Kulüpteki transfer limitini açıklayalım. Artı soyunma odası kavgaları. Yani Süper Kupa'daki kavga ne ilk ne son. Daha öncesinde yaşanan daha sert tartışmalar da var. Onları irdeleyelim. Okan Hoca'nın nasıl pozisyon aldığını ve genel Florya'daki havayı bir özetleyelim. İyi bir yayın olacak ama başlangıç transfer. Transfer demişken yeni sol bek Aston Villa'dan olacak ama hangi oyuncu olur onu anlatalım. Adayları irdeleyelim ve transferle başlayalım. Daha sonrasında hem Florya hem de genel gidişatı değerlendiririz seninle.
Öyleyse gidenlerle başlayalım Mehmet.
Köhn ve Kerem Aktürkoğlu. Köhn için bugün Sabah gazetesinde zaten ben teklifi detaylarıyla açıklamıştım. Nedir? Açalım. 7 milyon euro bonservis artı 1 milyon euro bonus. Spartak Moskova 8 milyon eurolu yazılı resmi teklifini Galatasaray'a iletti ama buradaki püf nokta Köhn'e teklif ettikleri rakam. Köhn'ün Galatasaray'daki sözleşmesi 450 bin euro. Spartak Moskova'nın Köhn'e teklifi 1,5 milyon euro. Yani oyuncu 3'e katlayarak Rusya'ya gidecek ki Galatasaray'ın sol bek aradığını biliyorduk. Artık Köhn, Spartak Moskova iş resmiyete dökülmek üzere diyelim ve yeni sol bek adaylarını açıklayalım. Lucas Digne yazılıp çiziliyor ama oraya bir isim daha ekleyelim. Alex Moreno. Fatih Hoca dönemi sanırım Real Betis'ydi. Fatih Hoca çok istemişti Galatasaray'ın bir sol bek problemi vardı Nagatomo sonrası. Oyuncu Aston Villa'ya gitti. Geçen sene Lucas Digne daha çok oynadı. Moreno az oynadı. İki oyuncu da şu an Galatasaray'ın gündeminde. Birisi Galatasaray'ın yeni sol beki olacak. Premier Lig'den yine yapılmış bir transfer ki Gabriel Sara da Championship'ten gelmişti. Artık Galatasaray transfer hareketi başlıyor ama şuna açıklık getirelim Coşkun abi hazır sıcağı sıcağına transfer limiti. Yani bu çok soruluyor. Erden Timur defalarca açıklamaya çalıştı. Nedir? Galatasaray geçen sene Fred ve Szymański alamamıştı. Çünkü transfer limiti yoktu. Ne oldu? Galatasaray Molde gelip Şampiyonlar Ligi'ne kaldı. Limiti açıldı. Davinson Sanchez 9,5 milyon euroya Tottenham'dan almıştı. Yine benzer bir durum var. Şu an Galatasaray'ın 1 milyon euroluk transfer limiti var. Bu da işte Köhn'ü Spartak Moskova'ya ki birazdan Kerem Aktürkoğlu'na değineceğiz. Transfer limiti açılacak ve Galatasaray hem sol beke hem orta sahaya hücuma takviyeler yapacak. Neden Galatasaray'ın transfer limiti 1 milyon euro? Bu çok yazılıp çiziliyor, sorgulanıyor taraftarlar tarafından. Galatasaray kadrosu çok pahalı bir kadro. Sadece Icardi 10 milyon euro diye düşünmeyelim. Zaha 8 milyon euro, TT 7 milyon euroydu gitti. Ziyech 6 milyon euro. Artı oyunculara ödenen garanti ücretlerinin yanında imaj hakları var ki Gabriel Sara bunlardan biri. 2.750 açıklandı ama ben 3,5 milyon euroluk bir kazancı olacağını biliyorum imaj haklarıyla. Benzerini Torreira'ya uygulanmıştı.
90-100 milyon euroluk, yani 90-100 milyon euro bandında Galatasaray'ın A takım bütçesi, üstüne bir de bonservis satış şu an için yapamadığı için limit azaldı. Ama tekrarlayalım, nedir? Galatasaray oyuncu satmasa da Young Boys'a elese, Şampiyonlar Ligi'ne kalsa da o limit açılacak. Sonuçta işte bu da sizin Eylül ayının 1-2'sinde transferlerinize zemin hazırlayacak ama şu an sıcak gündemi tekrar hatırlatalım. Galatasaray Köhn'ü Spartak Moskova'ya satmak üzere. Ona Kerem Aktürkoğlu da eklenecek ve başta sol bek olmak üzere takviyeler gelecek.
Kerem demişken Kerem gitmek istiyor mu?
Kerem Rusya'ya gitmek istemiyordu ama son yaşananlar artık hani buna mobbing mi deriz, tamamen yıpratma, itibarsızlaştırma ama Kerem zaten böyle bir oyuncuydu. Bunu da açalım yani. Başakşehir günlerini de hatırlayalım. Anlattığı zaman kadro dışı orada biraz iki taraflı düşünmek gerek. Yani Kerem de her zaman sorun teşkil eden ama nihayetinde yıldız oyuncu. Yani yıldız oyuncularda zaten bu tarz durumları idare etmeniz gerek. Geçen sezon ben ne biliyorum detay söyleyeyim. Umarım beni yalanlarlar. Benim bildiğim Kerem ilk 11'de olmadığı için ailesi Fenerbahçe maçına gelmedi. Ama tam tersi. Ziyech cezalı duruma düştü. Sezon finali Konya'daydı. Ailesi Konya'ya geldi. Yani Kerem zaten oynamadığında mutsuz olan, taraftara zaman zaman atar yapan, onu da söyleyelim işte şampiyonluk kutlamasındaki reaksiyonu, mesajı ama tabii haksızlığa uğradı mı uğradı. Bu kadar tabela yapan oyuncu Galatasaray'da yani 13. olan sezonda da çok iyiydi Kerem. Icardi'nin ön plana çıktı. Okan Hoca'nın ilk şampiyonluğunda da gayet iyiydi. Geçen sezonki hali de Zaha'nın önündeydi bakarsak istatistiklerde ama ben biraz süreci Arda Turan'a çok benzetiyorum. Arda bence tam zamanda Atletico Madrid'e gitmişti. Artık gitmesi gerekti. Çünkü kaptan olduğu takım 8. olmuştu, hatırlayalım o 2010-2011'i. Kerem'in de artık gitmesi gerek. Ben Fenerbahçe taraftarı Altay Bayındır ilişkisine çok benzetiyordum Galatasaray taraftarı Kerem arasındaki o gönüllü kırıklığı diyelim, o tansiyonun yüksekliği. Üstüne soyunma odasındaki Süper Kupa'da yaşananlar ama şunu tekrar özetleyelim. Kerem daha sert tepki, maçı da söylüyorum. Sparta Prag rövanşı. Geçen sezon Galatasaray'ın Avrupa Ligi'nde elendiği maç 60. dakikada skor 1-1 iken Zaha ile değişiyor ve maç daha sonrasında 4-1'e gidiyor. Galatasaray eleniyor. Kerem'in daha sert tepkisi olmuş soyunma odasında ama burada da çok yüklenmiyorum. Soyunma odaları böyledir. Yani bu tepkiler olacak. Bu çok normal. Fatih Terim gibi figür değilseniz Okan Hoca'nın Başakşehir döneminde de bunlar yaşandı. Okan Hoca bunları yönetmesini biliyor. Zaha geçen sezon Kopenhag maçı. Oliveira ilk sezondaki İstanbulspor maçı devre arası çıktığı için tepki vermişti. Geçen sezon Karagümrük maçında biraz daha sınırı aştı. Kadro dışı kaldı. Yani Galatasaray soyunma odasında zaten bu tarz tansiyonlar yükseliyor.
Zaten tek tepki veren kişi Kerem değil galiba Süper Kupa'dan sonra.
Ekleyelim, Süper Kupa bittiği gibi Abdülkerim de bu nasıl taktik tarzında gayet eleştiri ki haklı da bakarsak ama Abdülkerim performansı da tabii o maçta iyi değildi. Özellikle yaptığı penaltı çok acemiceydi. Tansiyon, sinir yükseliyor. Süper Kupa yani evet 5-0 ister istemez Galatasaray taraftarının moralini bozdu ama ben böyle bir ayrı hani böyle ayrılık yapayım diye de yorum değil aslında bu. Bence bu sonuca en çok Fenerbahçeliler üzülmeli. Nedeni şu.
Açar mısın biraz orayı?
Beşiktaş havaya girdi bu sonuçla. Galatasaray silkelendi. Ciddi bir transfer sirkülasyonuna girecek. Belki de Süper Kupa 1-0 bitseydi bugün Köhn hala Galatasaray'ın sol beki olarak devam edecekti. Kerem'in gitme durumu gündeme gelmeyecekti ama 5-0 tamamen Taşları yerinden oynattı. Tekrar bir transfer sirkülasyonuna giriyor. Galatasaray silkeleniyor. Şampiyon Ligi playoff'u artı 6. haftadaki Fenerbahçe derbisi hani başlangıç olarak daha sıkı başlamak durumunda. İşte yeni transferler Jelert ve Sara'nın takımla artık çalışmaya başladığını görüyoruz, biliyoruz. Hatayspor maçına zaten kadroda değişecek. Galatasaray bir şekilde Süper Kupa'nın izlerini silmek durumunda.
Süper Kupa demişken maç sırasında sana bir soru sormuştum. Elias geldi, Sara geldi. Şimdi sıra kaç numarada demiştim Galatasaray için transferde. Tamam, artık 3 numarada arayacak Galatasaray. Başka eksiği var mı Galatasaray'ın?
Galatasaray'ın eksiği yok, fazlası var. Şişkin bir kadro. Zaha ve Ziyech'ten kurtulmalı Galatasaray. Zaha için bir çalışma başlamış kulüp içinde, onu söyleyeyim artık. Biraz kontratı irdeleniyor. Ben bunu biraz da hani artık Suudi Arabistan tarafında teklif geldiği anda 8 milyon euroluk bir külfeti var Zaha'nın. Ziyech bilemiyorum durum ne olacak ama Galatasaray'ın bence şişkin kadrosunu boşaltması gerek. Galatasaray'daki sıkıntı şöyle özetleyeyim ben kendi adıma. 96 Fatih Terim başladı. 2022 Fatih Terim bitti. 25 senelik bir süreç diyebileyim. Bunu problem değil. Başarılı da Fatih Terim'le geldi ama sistem sürekli seni, daha doğrusu Galatasaray Fatih Terim'e itti. Fatih Terimsiz bir yol haritası çizememişti Galatasaray. Bence Okan Hoca ile onu buldu. Şu anki temel sıkıntıyı söyleyeyim. Sistem sürekli seni transfer itiyor. Çünkü taraftarın sabırsız. Bilmiyorum, Süper Kupa sonrası çok Galatasaray taraftarı şımarıkları sevmez. Kibir üzerinden çok göndermeler yapıldı ama geçen sezon neredeydiniz?
Hı hı.
Yani geçen sezon başladı zaten Zaha ve Ziyech transferiyle. Zaha tweetine bir tepki gösteren oldu mu? Tam tersine herkes havaya girdi. Galatasaray'da zaten ciddi bir havaya girme durumu var. Transfere bağımlı hale gelip oyuncuya sürekli memnuniyetsizlik. Yani bu biraz tesadüf değil. Ben biraz işi sosyolojik olarak yorumlamıştım. Seyrantepe'deki stadın Dolmabahçe'ye, Kadıköy'e benzememesi, oraya gelen taraftarın belli bir trafik sorunu, sosyalleşememeli. İşte o stat açıldığında Umut Bulut'a Sabri'ye yükleniliyordu. Şimdi de Kerem Aktürkoğlu'na Berkan'a yükleniyordu ki Berkan iki tane attığı golle biraz kurtardı kendisini bakarsak.
Hı hı.
Hep taraftar patlamaya hazır bomba ama artık bu 2000 jenerasyonu diyebiliriz. O UEFA Kupası'nı getirdiği en çok taraftara sahip olan kulüp, sosyal medyada en aktif olan kulüp deyip topu yine sana atayım.
Tam da UEFA Kupası demişken maç öncesi açılan bir tane pankart vardı. Kupa sayıları. Ben zaten orada dedim Galatasaray maçı kaybetti. O pankart açıldığında. Orada kupa sayıları da eksik galiba.
59 yazılmış. Ben 61 saydım Galatasaray'ın kupalarını ki oradaki en değerli iki kupa. UEFA Kupası ve Süper Kupa.
Maalesef yazmamışlar.
O unutulmuş. Bunlar bence önemli ayrıntılar.
Şımarıklık kibir konusunu anlattık. Transfer Sanchez'i sormadım, bilgin olsun.
Sanchez'e bekleyelim. İlginç detay var Coşkun abi, onu söyleyelim. Sanchez için 40 milyon euro. Ben meslektaşlarımın haberlerini çok yalanlamam ama bazen de uçmamak gerek. Yani Barış Alper 50 milyon euro, Sanchez 40 milyon euro bir kere. Artı 20 milyon euroluk her teklif her oyuncu için değerlendirilir. Tek istisna Icardi. Çünkü Icardi jenerasyonları Galatasaray'la yaptı. Bakarsak yani onun sağ dış etkisi sağ içinden bence daha fazla. Sanchez'e geleceksek Napoli konuşuluyor ama şu detayı vereyim. Napoli Ferdi ile ilgilendi. O dönem Ferdi'nin fiyatını 25 milyon euro öğrendiğinde, ki Avrupa Şampiyonası öncesinden bahsediyorum, biz o rakamları vermeyiz demiş Napoli. O Napoli 25'in üstünü Sanchez'e verir mi? Sanchez'in Ferdi'den farkı 3.2 milyon euroluk bir de yıllık ücreti var. Yani iş sadece 30 milyon euro bonservise bitmiyor. Bir şekilde Sanchez'e de iyi para vermeniz gerek. O tarz bir pakete Napoli girer mi? Ama Premier Lig'den takip eden kulüpler var. Sanchez'i Everton gibi, Aston Villa gibi bekleyip göreceğiz ama şunu söyleyeyim, Galatasaray artık stoper aramaya başladı. Abdülkerim'e de bir soru işareti koyalım. Suudi Arabistan tarafında orada işte Kerem Aktürkoğlu, Köhn bugün Rusya, Spartak Moskova konuşuyoruz. İlerleyen günlerde Abdülkerim, Suudi Arabistan tarafını konuşabiliriz. Galatasaray bir şekilde stoper aramaya başladı. B plan hazırlığı var.
O zaman son sorumu şöyle sorayım. Bu işler yapılırken kim ilgileniyor bunlarla? Daha doğrusu şöyle bir şey soracağım. Her zaman diyorum ya, Fenerbahçe başkan takımı, Galatasaray hoca takımı. Bunlara ek olarak Galatasaray bir de futbol şube sorumlusuyla hep ön plana çıkan bir takımdır. 84'te Alp Yalman'dan Faruk Süren'e, Yurdaşen Karahasan'dan Ergün Gürsoy'a, devamında Ali Dürüst, Abdurrahim Albayrak ve en sonunda Erden Timur.
Bir isim unuttuk. Adnan Polat da hatırla. Futbol şube sorumlusu olarak çok kredi kazanıp başkanlığa kadar gitmişti.
Adnan Polat, özür dilerim. Erden Timur sonrası bu işler kotarılabilecek mi?
Valla onu bunu bilmem. Kıyaslama olarak şöyle yapayım. Erden Timur olsaydı Gabriel Sara transferini 2 gün bekletirdi. Cumartesi günü Olimpiyat Stadında soyunma odasında da olurdu, tribünde de olurdu. Futbol şubesiyle ilgilenen Cenk Ergün'le İbrahim Hatipoğlu'nun taraftar baskısı diyebiliriz o 8 numara beklentisi. Yoklardı. Oyuncuyu almak için İngiltere'ye gittiler. Hatta yine Erden Timur'un ekibinden Fatih Demirel'in maçı akredite edilmediğini öğrendim. Bir sıkıntı var Erden Timur dönemiyle ilgili. Ben şu noktada vicdanım rahat. Ben Erden Timur döneminde dilim döndüğünce maliyetler anlamında Galatasaray'ın bence şımarıkla giden süreciydi Zaha Ziyech Tete transferleri. Rashica'ya burun kıvrılması. Ama işin diğer kısmı senin ifade ettiğin Coşkun abi, o oyuncuyla olan ilişki. Yani Abdurrahim Albayrak bunu 4. yıldızda yaptı. Aradan geçti 9 sene Erden Timur yapıyordu. Ki Erden Timur daha farklı, daha Avrupa'yı model diyebiliriz. Nedir açalım. Old Trafford'daki maç öncesi takıma mesaj, Trabzon deplasmanı takıma mesaj. Hep sonuç alıyordunuz. Yani oyuncularla DNA'sı çok tutuyordu o ilişki. Şu an bu yürütülmüyor. Florya'da o yüzden mutsuzluk var ama tekrarlayalım. Yani soyunma odasını yönetebilme Okan Hoca'nın işi. Bunu 2 senedir çok iyi başardı. Bakalım şimdiki süreç, yani ben biraz böyle felaket helal değil ama sezon sonu Okan Buruk hala Galatasaray hocası olarak devam ediyorsa anla ki Galatasaray şampiyon olmuştur. Ama puan tablosunda Galatasaray'ı şampiyonlukta göremezsek ben orada o teknik direktörün Okan Buruk olarak devam edeceğini düşünmüyorum.
Mehmet, ağzına sağlık. Tekrar hoş geldin Spor Alles'e.
Bana bir son duyuru yapma imkanı tanırsan sevinirim.
Tabii buyur. Tabii.
Bugüne kadar hiç takipçilerimden beni takip edin, mesajlarımı yorum yazın, like atın istemedim ama bu kanal için çok heyecanlıyız ve bunun için rica ediyorum lütfen bu kanalı takip edin. Burada interaktif yayınlar da yapacağız. Nedir? Ben bugüne kadar yapamadığım canlı yayınları bu kanalda Spor Alles'te başlatacağım ama onun için biraz zaman istiyoruz. Böyle videolarla başlangıcı yapalım. Onun dışı sıcak gündem olduğu sürece sık sık yayınlarla artık Galatasaray'ı bu kanaldan takip edebilirsiniz.